Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bu videoda sizlere Kastamonu'dan bahsedeceğim. Rabbim gitmeyi nasip etti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Oraya gittiğiniz zaman mutlaka görmeniz gereken birkaç yer var. Bunların ilki neresidir? Kimdir? Kastamonu'da onu herkes tanıyor. Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli Hazretleri. Daha önce bahsetmiştim arkadaşlar. Bolu'da bulunan Hayrettin Tokadi Hazretleri'nin irşadıyla yetişmiş büyük veli. Hayrettin Tokadi Hazretleri de Kastamonuluymuş meğer. Bolu'da irşat vazifesini yapıyor. Şeyh Şaban Veli Hazretlerini de kendi memleketine göndermiş irşad etsin diye. Şöyle bir hikaye anlatılıyor. Hazreti Pir gelmiş, tekkeyi kurmuş. Ama ne gelen var ne giden. 3 gün, 5 gün, bir gün mübarek oturup zikirle meşgul olurken oradan geçen biri sormuş. Sen hayırdır demiş, burada ne yaparsın? Demiş ben kalp kalaylarım. He demiş ya, bizim de kaplar vardı. Getireyim de kalayla. Kapları çuvala doldurmuş, getirmiş. Mübarek demiş, biz kalp kalaylarız. Ama madem getirdin, senin işini de görüveririz. Bırak oraya, yarın gel al demiş. Adam yarın gelmiş, bakmış ki daha çuvalın ağzı bile açılmamış, öylece duruyor. Demiş hani yarın gel dedin ama ağzı bile açılmamış, olduğu gibi ben nasıl koyduysam o şekilde duruyor. Hazreti Pir al demiş, onlar tamam. Adam bir açmış, bakmış ki hakikaten de hepsi tertemiz. Bunun Allah'ın izniyle olan bir keramet olduğunu anlamış tabi. Sağda solda anlatınca mübareğin tekkesi dolmuş taşmış. Tabi insanlar keramet görmeye gelmiyor. O dönemde çok böyle kerametler açıkça görülüyor. Her mahallede bir mübarek zat var neredeyse. Onun Hayrettin Tokadi Hazretleri'nin halifesi olduğunu anlamaları bağlanmak için yetiyor zaten. Ve arkadaşlar orada bulunan müzede Hazreti Pir'in bizzat kullandığı eşyaları sergileniyor. Mübarek gerçekten çok heybetliymiş. Ben şaşırdım doğrusu. Bir de dikkatimi çekti. Kastamonu merkez klasik şehir merkezi, sıkıcı. Ama Hazreti Pir'in oraya gidiyorsunuz, farklı bir atmosfer sizi bekliyor. Oraya gitmişken asa suyundan da içmeyi unutmayın arkadaşlar. Peki sonra Karanlık Evliya Hazretleri. Bak unutmayın sakın. Karanlık Evliya Hazretleri. Anlatıldığına göre bu mübarek zat imamlık da yapıyormuş. Gözlerim haram görmesin, namahrem görmesin, namahrem de beni görmesin diye yüzüne siyah bir örtü çekermiş. Dışarıya öyle çıkarmış. Bu sebeple adı Karanlık Evliya olmuş. Bakın tarihimizde, kültürümüzde ne acayip, garip böyle Allah dostları var. Türbesi de karanlık hakikaten. Bu arada giriş kapalı, dışarıdan okuyabilirsiniz. Aşıklı Sultan Hazretleri, bir mücahit Atabey Gazi Hazretleri, bir alim Nasrullah Kadı Hazretleri ve bu zatın orası da çok feyizli Abdülkadir Geylani Hazretlerinin torunlarından ve Kadiri yolunun da mürşitlerinden Abdülfettah Veli Hazretleri. Yanında tekkenin halifelerinden olan zatlar da mevcut. Mescidin hikayesini de orada okursunuz inşallah. Kastamonu'ya girince her yerde tabela, her yerde bir türbe, ne kadar çok Allah dostu varmış. Peki ne olmuş da halk bu kadar İslam'dan uzaklaşmış? Şapkayı boşuna buradan tanıtmamışlar, değil mi? Siz anladınız meseleyi. Bir de doğru mudur acaba? Şöyle bir şey duydum. Hani bu Hababam sınıfının yazarı var ya, İslam düşmanı, Rafet Ilgaz. Bu da Kastamonulu. Romanındaki en aptal tiplemeye Şaban ismini vermesi de bu yüzden diyorlar. Yani İslam düşmanlığını, mukaddesata düşmanlığını bu şekilde izhar etmiş, ortaya koymuş. Kastamonu'daki o mübarek zatın ismini vermiş diyorlar. İslam düşmanı Yeşilçam yapımcıları da bunu fırsata çevirmiş. Dalga konusu yapmışlar. Bu mübarek ismi çocuğuna koyan yok şimdi. Neden? Dalga geçilir, alay edilir diye. Sebep olanların ateşi bol olsun diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Kastamonu böyle manevi zenginlikleriyle dolu bir şehir. Keşfedilecek çok şey var ama bu mübarek zatlar ayrı bir güzel. Bu mübareklerle Kastamonu daha güzel. Açıkçası bu mübarekleri alsan oradan Kastamonu'ya beni çekecek bir şey olmazdı.